Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette.
Passion.
Lan hapis hiç bana göre değil ya. Gökyüzünden başka bir sikim görmüyor amına koyayım. Bir de ben özgürlüğüme düşkün bir adam biliyorsun.
O zaman gayrimeşhur olmayacaktın Bertu abi. Gidip ya fırıncı olacaktın ya da kebapçı.
Lan bir sus hele oğlum Medo ya. Ne kadar çok şey biliyorsun sen. Sen olaydın.
Ben zaten dönerciyim abi.
Zirvelerimi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerimde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu ne vale. Nasıl döner iş kaptım şah damarından. Dağıttırdık inan fiş şeytan tam kulağından. Derim arkadaşa şş, ayık durmadan tamam. Hamzam paketlettirir Hollanda Rotterdam. Beni kıyaslama kendine üzülürsün şahsen. Kesoda yoğun peşinden beri şanlı asker. Asımcılık oynamadan kırk fırında gez gel. Bize her şey siyah beyaz, size hayat pastel. Ama beni bilen bilir, bilmeyenler tuz. Namlu sıcak ama bütün işlemeler buz. Seni gören kaşmeler doğurur dokuz. Konu kaşarlıksa dayı biz orada yokuz. Çoluk çocuğa dokuz. Kes odayı nişangah hedefe fokus. Üç cinayet yaptıracağım olmadan otuz. Önce seni sikeceğim lan hain domuz. Tipim ateş eder ama o da olmaz teslim. Telsizde yankılanır şahlanır soy ismim. Ben de bütün flowları mermilerden dizdim. Yaptım bütün bunları ben de Allah'ın izni. Sorgulananlar bilir bunu beşinci katta.
Bir daha kontrol.
Bir gün Bafra'dayım, bir gün İstanbul'da yatta.
Ali kaçtı? Et var et. Bakalım.
Yani akıl sağlığım yerinde değil kanka.
Ben
Ben de gangster rapçileri götürdüm hasta. Zirvelerimi sikip attık lan oğlum herhalde. Orman işlerimde keso çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu ne vale. Zirvelerimi sikip attık lan oğlum herhalde.
Aa, Exay'dan almış.
Orman işlerimde keso çevirdim
Kaça aldın?
Egza'da değil.
terane.
Dededen almış. Dededen dededen.
Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek.
Exay'dan amına koyayım mami.
Kanka ihale geçmişe baksana sen.
Yörüngeden çıkmıyor lan inan bu ne
İhale
Ha.
vale.
Passion.